Çaylar da geldi.
Ay, sağ ol. Yarım gün uğraş, yarım saatte de balığı katla oh.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Harbi güzel olmuş ha.
Dükkan bir açılsın ben size daha neler pişireceğim.
Orası kalabalık olur. Şimdi sen bizimle mi ilgileneceksin?
İnşallah öyle olur. İnşallah.
Biz de artık babacığımla burada balığımızı kendimiz pişirir yeriz.
Lan git be.
Ben bilmem. Şeref masası Feridun Barca'nın.
Sağ ol güzelim, sağ ol.
Yürü be! Yağmasan da gülle. <laughs> Ata bak ya. Ulan adamın üstünden atmış yine de yarışı kazanıyor ha.
Bunun bir de arkadaşlarıyla komik video grubu falan mı var?
Yok ya, Yaso göndermiş. Nereden buluyor bu kız bu videoları ya? En komik videoları da bu atıyor ya. Deli işte.
Ne dedi?
Ha?
Deli dedin ya, ne dedi?
Yazıyor işte.
Önüne bak lan. Şş.
Bırak Feridun amca ya, biz muhabbetimize bakalım.
Mert lan. Alo. Önüne bak, at şu telefonu yere ya.
Tamam baba pardon ya. Ne konuşuyorduk?
Organizeye niye girdiğini.
Ha. Çok güzel.
Baba yapma ne olur ya. Aha arıyor. Hop!
Merhabalar. Ne haber, ne yapıyorsun? Neredesin?
Merhabalar kovalasın kız seni. Bak bak kimler var burada bak. Masaya bak masaya.
Nilüfer? Hani Barca gelmeyecekti?
Merhaba Yasemin. Biz konuşuruz yarın. Ben bunları götüreyim.
Aa, kapadı.
Kurban olduğum bu tatlıyı da yedikten sonra insanın şöyle uzanıp da bir yatası geliyor. Kurban olduğum uyku var ya, yavuklu gibi yatağına çağırır adamı be. Ne oluyor ya? Yasemin! Bana bak. Senden bir şey isteyeceğim. Dilim varmıyor ama benim kız aşık oldu.
Demeyin amirim, demeyin ya.
Niye lan?
Yani düşünemiyorum benim kız kardeşim Nilüfer aşık olsa ne yaparım düşünemiyorum. Hele kızım olsa... Direkt katil olurum yani.
O zaman bana yardım edeceksin. Bu kız kime aşık oldu onu bana bulacaksın.
Aşık olduğu kişiyi mi bulmamı istiyorsunuz?
Evet.
Kızımı üzen herif kimdir, neyin nesidir bana bunu bulup getireceksin. Söz mü?
Amirim, yani siz benim babam sayılırsınız.
Yok canım, deden. Daha neler, koskoca adamsın.
Yani amirim lafın gelişi işte.
Tamam. Kızımı üzen adamı bana bulacaksın, tamam mı?
Ben de. Ben de.
Git bak.
Ne oldu ki?
Git bak.
Sen anlamışsındır baba.
Git bak lan.
Ne oluyor?
Hangi konuda?
Yasemin arayınca kalkıp gittim masadan.
Yo, ben şey için etrafı toparlayayım diye.
Nilüfer, ben yer miyim?
Neyden bahsediyorsun?
Yasemin'den. Yasemin seni görünce kala kaldı öyle, senin de yüzün bembeyaz. Ne oluyor?
Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Hangi konu? Bir konu mu var?
Kendi söyledi zaten. Hadi ben çıkıyorum. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne oldu ki babaya?
Sanki bilmiyorsun be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.